Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim pazı mücveri. Malzemelerim: 1 kilo haşlanmış pazı, 1 yemek kaşığı mısır unu, 1 yemek kaşığı un, 3 adet yumurta, 1 küçük kase kaşar peyniri, 3 diş sarımsak, tuz, birkaç dal maydanoz, dereotu, yeşil soğan, nane, karabiber, kızartmak için de sıvı yağ ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi mücverimizin yapımına geçelim. Büyük bir kaseye yeşilliklerimi koyuyorum. 3 diş sarımsaklarımı rendeliyorum. Sarımsakları da ekledikten sonra pazılarımı da ekliyorum. Pazılarımızın sularını sıktık güzelce haşladıktan sonra. Kaşar peynirimizi. Kaşar peyniriniz yoksa beyaz peynir de ilave edebilirsiniz. Karabiber ekliyorum. Biraz da nane. Yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Evet, 3 yumurtamı da kırıyorum. Bir kere yumurtalarımızı yeşilliklerimizle karıştıralım. Evet, mısır unu ve normal unumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, güzelce karıştırdık. Kıvamını ayarladık. Eğer mücveriniz çok katı olduysa biraz su ilavesiyle açabilirsiniz. Evet, hazır. Şimdi mücverlerimi kızartacağım. Bir tavaya yağ koydum. Yağımızı güzelce kızdırıyoruz. Evet, yağımız ısındı. Şimdi bir yemek kaşığıyla koyuyoruz mücverimize. Kaşıkla inceltin üstlerine basarak. Evet, şimdi kızarmasını sağlayalım. Kızaran mücverlerimizi çeviriyoruz. Diğer tarafını da pişiriyoruz. Bütün mücverlerimizi kızarana kadar pişirelim. Mücverlerimiz pişti. Servise hazırladık. Sabah kahvaltılarınızda bu lezzetli mücveri yapmanızı tavsiye ederim. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.